İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği dokuzuncu sınıf fizik Newton hareket kanunlarıyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Birey Yayınları P L E dokuzuncu sınıf fizik soru bankası sayfa doksan dört sekizinci soru. Sorumuz şöyle. Şu şekilde bir makaralı sistem var. Sürtünmenin yalnızca yatay düzlemde olduğu şekildeki düzenekte cisimler ok yönünde sabit hızla hareket ediyor. Buna göre bir. Cismin ağırlığı ve ip gerilme kuvveti eşit büyüklüktedir. iki. L cismine etki eden sürtünme kuvveti K cisminin ağırlığına eşit büyüklüktedir. üç. K cisminin kütlesi L'ninkinden büyüktür. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Burada e, baktığımızda bir kere sistem sabit hızla hareket ediyorsa öyle olduğu veriliyor. Demek ki bu da sabit hızla, bu da sabit hızla hareket ediyor. O zaman eğer sabit hızla hareket ediyor, Newton hareket kanunlarının birincisi ne diyordu? F net eşittir sıfır ise cismin hızı sabit veya sıfır olur. Arkadaşlar. Yani cisim sabit hızla gidiyorsa veya hareket etmiyorsa cisme etki eden net kuvvet nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla burada net kuvvetin sıfır olabilmesi için burada sistemi harekete zorlayan ne var? Buradaki cismin ağırlığı, buna G K eşittir M çarpı M K çarpı G'dir. Yani K'nın kütlesi çarpı G kadar bir kuvvet var. Bir de ne var burada? Sürtünme var arkadaşlar. F S. Yani harekete zorlayan kuvvet G K eşittir M K çarpı G eşittir. Büyüklük olarak tabii yönleri zıttır birbirine. Hani etki yönüne. F sürtünme nedir arkadaşlar? K çarpı N'dir. Tabi burada K çarpı N'i açarsak K çarpı M çarpı G olur. Yani buradan M K çarpı G eşittir K çarpı M çarpı G. Tabi burada M L olacak arkadaşlar. Şimdi buradan G'ler gittiğine göre M K eşittir K çarpı M L çıkar. Şimdi bu ifadeye baktığımızda K cisminin kütlesi L cisminin L'ninkinden büyüktür yargıları. Şimdi burada tabi hareket ettiren kuvvet nedir? K katsayısı nedir? Bunlara dikkat etmek gerekiyor tabi. Şimdi burada baktığımızda e, ne çıkar? K cisminin ağırlığı ve ip gerilme kuvveti eşit büyüklüktedir. Neden? Çünkü şuradaki denge durumunu incelersek, şuradaki T ip gerilmesi dersek, sistem dengedeyse o zaman buradaki G L eşittir T olması lazım. G L eşittir T olması gerekir. Çünkü buradaki şu soldaki cisim için net kuvveti yazarsak yukarı doğru T var, aşağı doğru bunu harekete zorlayan ağırlığı var. O zaman dengede olduğuna göre G e, ağırlığıyla T eşit olması gerekir. Doğrudur.
L cismine etki eden sürtünme kuvveti K cisminin ağırlığına eşit büyüklüktedir. E, T burada ağırlığı olduğuna göre şuradaki T bunu harekete zorlar. T de K'nın ağırlığına eşit. O zaman e, L'ye de sürtünme kuvveti etki ettiğine göre arkadaşlar o zaman ne olacaktır? Buradaki T ip gerilmesi yani K'nın ağırlığı neye eşit olacaktır? Sürtünme kuvvetinin büyüklüğüne eşit olacaktır. Yani K'nın ağırlığına eşit büyüklükte bir sürtünme kuvveti etki edecektir arkadaşlar. Yani F S neye eşit olacak? F S M K çarpı G'ye eşit olacak. Sürtünme kuvveti arkadaşlar. Dolayısıyla M K çarpı G'ye eşit olacağına göre burada K M G eşittir M L G eşittir M K çarpı G olduğuna göre şunu elde ederiz arkadaşlar. K cisminin kütlesi L'ninkinden büyüktür. Şimdi burada K cisminin kütlesi L'ninkinden büyüktür şeylerini ifade edebilmek için şuradaki K katsayısı var bakın arkadaşlar. K katsayısı genellikle birden küçük olarak veriliyor ama sürtünme katsayısı nasıldır? Acaba ağırlığından büyük bir sürtünme kuvveti oluşturabilir mi arkadaşlar? Sürtünme katsayısının değeri nedir? Bunu bilmediğimiz için, kesinlikle dediği için arkadaşlar nedir? Bunu çıkarmamız gerekiyor. Yani kesinlik ifadesi nedir? Yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla e, burada bir ve ikiyi alırız. Kesinlikle demediği için e, şu ifadede zaten e, eşit olduğunu görmüyoruz. Burada K katsayısı var zaten. K katsayısının değerine bakar arkadaşlar bu. Dolayısıyla e, burada şunun K cisminin kütlesi L, L'ninkinden büyüktür yargılarına bakarsak. K'nın mesela sıfırdan küçük sıfır virgül beş olduğunu düşünün. M K eşittir sıfır virgül beş M L olur. Dolayısıyla L'den ne olur? Küçük olur da diyebilirsiniz. Evet. Dolayısıyla üçüncüsü kesin değildir arkadaşlar. K'yı bilmediğimiz için. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.